Birkaç yıl öncesine kadar Batılı hükümetler MKO'yu yani Halkın Mücahitleri Örgütü'nü resmi bir terör örgütü olarak kabul ediyordu. Ancak şimdi uluslararası konferanslarda örgütün üyeleriyle yan yana durup İran'da rejim değişikliğinden bahsediyorlar. Peki bu değişim nasıl gerçekleşti? Bu grup gerçekten değişti mi yoksa sadece Batı'nın siyasi hedefleri için mi kullanılıyor? Bu grup 1960'larda Şah rejimine karşı kuruldu. Ancak çok geçmeden terör ve şiddete yöneldi. Devrimden sonra Cumhurbaşkanı Recai ve Başbakan Bahuner de dahil olmak üzere 17 binden fazla İranlı onların terör eylemlerinde hayatını kaybetti. İran-Irak Savaşı sırasında sadece ülkelerini savunmamakla kalmayıp aynı zamanda Saddam'ın ordusuna katıldılar ve İran halkına karşı savaştılar. 2003'te Saddam'ın düşüşüyle MKO Irak'taki üssünü kaybetti. Ancak 2012'de Amerika ve Avrupa davranış değişikliği nedeniyle İran'a karşı bir araç olarak kullanmak için onları terör örgütü listesinden çıkardı. O zamandan beri bu grup medya faaliyetlerini ve lobi çalışmalarını arttırdı ve hatta 2022'deki isyanlarda da rol oynadı. Ancak bu aldatıcı görünümün arkasında bazı gerçekler yatıyor. Bu gruptan ayrılanlar defalarca psikolojik baskılar, ailelerinden uzaklaştırılmaya yönelik davranışlar ve hatta iç suistimaller hakkında da bazı açıklamalarda bulundular. Asıl soru şu: dün terörist olan bu grup bugün nasıl bazı batılı politikacıların müttefiki haline geldi? Bu değişim ilkelere dayalı mı yoksa sadece İran'a baskı yapmak için siyasi bir oyun mu? Siz ne düşünüyorsunuz? MKO gerçekten özgürlük peşinde mi yoksa sadece siyasi oyunlarda bir piyon mu? Görüşlerinizi yorumlarda bizimle paylaşınız.